Erzurum'a kadar gidiyor bir Müslümanı ziyarete. O Müslüman garaja arabasıyla geliyor, otobüsten iniyor hoca. O Müslüman arabasını alıyor, bir dakika diyor. Daha garajdan ayrılmadan. Geçenlerde görüştüğümüzde bana şu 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 hadis kitaplarını okuyacağım demiştin, okudun mu? Adam yalan söyleyemiyor. Vallahi okuyamadım hocam diyor. Hemen otobüse biniyor, geri dönüyor. Bir çayını bile içmeden. Güzel. Öteki de sıkılıyor, utanıyor. Bir sefer okumak zorunda kalıyor. Yani böylece işte çayı, yemeği burada kullanıyordu hocamız. Allah kendisinden razı olsun. İnşallah biz de öyle olmaya çalışalım. Bakın Yasin suresinde bir konu anlatılıyordu. Allah bir kariyeye iki elçi gönderiyor. Antakya filan diyorlar, bilmiyoruz. O toplum o iki elçiyi yalan sayıyor. Allah bir üçüncü elçiyle o iki elçiyi destekliyor. Bir elçi daha gönderiyor. Ve nihayet toplumla elçilerin arası açılıyor. Toplum elçileri öldürmeye, şehit etmeye yönelince şehrin en uzak bir mahallesinden, bir varoşlardan bir yiğit koşarak geliyor. وَجَاءَ رَجُلٌ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ يَسْعَى bildiğiniz ayeti, koşarak geliyor o yiğit. O üç peygamberin önüne kendisini siper yapıyor. Vallahi de billahi de benim cesedimi çiğnemedikçe bu üç peygamberin kılına bile dokunamazsınız diyor. Kendisini siper yapıyor ve toplumuna şöyle bir nasihatte bulunuyor. Ey kavmim, ne yapıyorsunuz siz? Bu Allah elçilerini öldürmek mi istiyorsunuz? Hiç aklınız yok mu sizin? İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Bakın sözü de aynen şöyle. Sizden hiçbir ücret istemeyen ve kendisi de hidayette olan, yani size neyi emretmişse kendisi de bizzat yaşayan şu Allah elçilerine tabi olun, bu Allah elçilerine ittiba edin, onları dinleyin ve öldürmekten vazgeçin. Bakın ifade o kadar güzel ki, sizden hiçbir ücret istemeyen ve de size söylediklerini bizzat kendileri de yaşayan şu Allah elçilerine tabi olun. Demek ki bir insana tabi olabilmek için iki gerekçeden söz ediliyor. Bir, insanlardan bir şey istemeyecekmiş o kişi. İki, namaz kılın demişse kendisi de kılacak. İnsanlara oruç tutun demişse kendisi de tutacak. Yani insanlara söylediğinin aynısını bizzat kendisi de yaşıyorsa işte böyle bir insana itaat edilirmiş. Ayeti kerimeden bunu anlıyoruz. Fettekullâhe ve ati'un. Bakın bir daha takvayı söyledi. Allah'a karşı müttaki davranın. Allah'a karşı edepli, saygılı davranın. Ve ati'uni, bana itaat edin, beni izleyin.
İşte Nuh Aleyhisselam toplumuna bu mesajını sununca bakın toplumun cevabı şöyle oldu. قَالُوا اَنُؤْمِنُ لَكَ وَاتَّبَعَكَ الْاَرْذَلُونَ. Ey Nuh dediler, senin etrafında dört baldırı çıplak toplanmışken, malsız, mulsuz, meteliksiz, gariban, fakir fukara senin etrafında toplanmışken biz de iman edeceğiz öyle mi? Yani biz de onların içine gireceğiz öyle mi? Biz de onlarla birlikte senin etrafına geleceğiz öyle mi? Kesinlikle. Bırak o garibanlarla birlikte oturmayı, biz tükürüğümüzü bile onlara layık görmeyiz. Kesinlikle. Biz o baldırı çıplakların arasına giremeyiz, onlarla birlikte oturamayız. Bakın, üstünlük kriterleri karın hesabı. Diyorlar ki bizim karnımızdaki onların karnındakinden daha kaliteli. Affedersiniz, bağırsak hesabına giriyorlar ya da makam, mansıp hesabına giriyorlar. Sanki onlar üstünlük sebebiymiş gibi. Kesinlikle senin çevrende o garibanlar olduğu sürece, o baldırı çıplaklar olduğu sürece biz Müslüman olmayız, biz senin yanına gelmeyiz ey Nuh diyorlar. Peki Nuh Aleyhisselam ne dedi? Kâle ve mâ ilmî bimâ kânû ya'melûn. Onların ne yapıp ettiklerini ben bilmem. Yani onların ne amel işlediklerini, ne niyette olduklarını ben bilemem. O gariban insanların hangi konumda olduklarını ben bilmiyorum. Yani onlar mı üstün, siz mi üstünsünüz, ben bunu bilmem. İn hisabuhum illa ala rabbi. Bunun hesabını tutmak Rabbime ait. Ben bunu bilemem ki. Yani bu fakirleri Allah niye fakir kıldı? Sizi niye zengin kıldı? Bunlara niye vermedi de size bolca verdi? Ben bunu bilmiyorum. Bir de şunu demek istiyor herhalde Nuh Aleyhisselam. Belki de bu garibanlarla sizi imtihana çekiyor, sizi de bunlarla imtihana çekiyor. Sizler şu anda fakirlerle imtihana çekiliyorsunuz. Fakirler de siz zenginlerle imtihana çekiliyor. Hangisi üstün? Hangisinin üstün olduğunu ben bilemem. Yarın Allah bilecek, Allah açığa çıkaracak. Yani söyleyin Allah aşkına. Elli yaratılanlar çolak yaratılanlardan üstün mü? Hayır yahu. Berikine eli veren diğerine vermeyen Allah. Peki dilli yaratılanlar dilsiz tat yaratılanlardan üstün mü? Hayır yahu. Birine dili veren diğerine vermeyen Allah. Peki gözlü yaratılanlar kör yaratılanlardan üstün mü? Hayır. Peki kadınlar erkeklerden üstün mü? Hayır. Peki siyahlar beyazlardan, beyazlar siyahlardan üstün mü? Hayır. Onu öyle yaratan, bunu böyle yaratan Allah. Peki mallı yaratılanlar, malsız yaratılanlardan, garibanlardan üstün mü? Hayır yahu. Ona veren berikine vermeyen Allah. Bakın diyor ki Nuh Aleyhisselam, İn hisabuhum illa ala rabbi. Bunun hesabını tutmak Rabbime ait. Ben bunu bilemem. Lev teş'urun. Keşke bir şuur etseniz. Keşke bu gerçeği anlamada akıllarınızı bir kullansanız. Ama şuurunuz yok. Bu gerçeği anlayamıyorsunuz. Ve ma ene bitaridil mu'minin. Ey zenginler, ey güçlüler, ey ekonomik ve siyasal güç sahipleri, ey aristokrasi tabakası. Sizin hatırınıza ben çevremdeki bu garibanları kovacak değilim. Eğer benden bunu bekliyorsanız kesinlikle söylüyorum ki sizin hatırınıza ben çevremdeki bu garibanları kovacak değilim. Bakın, Mekke müşrikleri aynı teklifi Peygamber Efendimiz'e de yapmışlardı. Ey Muhammed, biz de gelmek istiyoruz. Biz de senin sohbetine, senin meclislerine iştirak etmek istiyoruz. Biz de senin anlattığın dini dinlemek ve Müslüman olmak istiyoruz ama bir engel var. Senin etrafında baldırı çıplaklar toplanmış, toplumun en gariban, en bayağı, en basit insanları toplanmış. Dışarıdan gelen devlet erkanı bizi onların içinde görürse biz rezil oluruz. Biz onlarla birlikte kesinlikle oturamayız. Onları ayrı bir mecliste, bizi ayrı bir yerde toplasan olmaz mı? Ya da biz geldiğimiz zaman onları çıkarsan huzurundan olmaz mı? Diye bir teklifte bulunmuşlardı. Onların imanını çok isteyen Peygamberimiz, bir tek insanın bile cehenneme gitmesine vicdanı dayanmayan Peygamberimiz, acaba bunları da kazanabilir miyim? Acaba bunlar da gelip dinleseler Müslüman olur mu? Acaba bunların da cehennem yollarına barikatlar koyup cennet yollarını açabilir miyim endişesiyle buyurdu ki, bu teklifinizi bir düşüneyim. Bu sözü söylerken Peygamberimiz o esnada Bilaller de vardı, Ammarlar da vardı, Habbablar da vardı, Süheyb-i Rumiler de, yani o baldırı çıplak dedikleri köleler, garibanlar ki Peygamberimizin Mekke'de davetine ilk koşanlar bunlardı. Onlar davanın temel taşlarıydı. Peygamberimizin müşriklerin aristokrasi takımının o teklifleri karşısında bunu bir düşüneyim sözünü duyunca o garibanlar çok kırıldılar. Acaba dediler, Peygamber Efendimiz bu zenginler hatırına bizi kovacak mı? Acaba onları bize tercih edecek mi? Çok üzüldüler. Sonra Rabbimiz bir ayet gönderdi. Ey peygamberim, gözünü o garibanlardan ayırma. Sakın ha gözünü onlardan şu aristokrasi tabakaya çevirme. Onlarla birlikteliğe sabret. Eğer onlar hatırına bunları kovmaya kalkarsan fetekûne minez-zalimin, sen zalimlerden olursun ey peygamberim diye Allah bir tehdit gönderdi. Bu ayetin gelişinden sonra peygamberimiz vazgeçiverdi bu işten ve sahabe-i kiram efendilerimiz diyor ki Vallahi o ayet geldikten sonra Peygamber Efendimiz öyle ürktü, öyle korktu ki bizden birisi onun elini sıkmışsa biz elimizi çekmedikçe Allah'ın Resulü bizim elimizi çekemiyordu. Elini bizim elimizden çekemiyordu. Bizden birisi onunla konuşmaya başlamışsa biz işimiz bitip de Allah'a ısmarladık ya Resulallah diye sırtımızı ona dönmedikçe kesinlikle o bize sırtını dönemiyordu. Ya onun da işi var, onun da aşı var, onun da çoluk çocuğu var, onun da yemeğe, onun da yatmaya, uyumaya ihtiyacı vardı ama bu ayet geldikten sonra sen zalimlerden olursun tehdidi geldikten sonra Allah'ın Resulü sahabenin yanından ayrılamıyordu. Sahabe Allah'a ısmarladık diye sırtını ona dönmedikçe Peygamber Efendimiz onlara sırtını dönemiyordu. Bize ne anlatır? Biz de insanları sakın ha elbiseleriyle, arabalarının modeliyle, evlerinin tipiyle, paralarıyla, pullarıyla, makamlarıyla, konumlarıyla değerlendirmeyelim. İnsanları imanlarıyla değerlendirelim, takvalarıyla değerlendirelim. Garibanları kovmaya kalkışmayalım. İnsanların içinden uzaklaşıp fil dişi kulelerimize çekilmeyelim. Her dersimizde söylüyorum. Yeri gelmişken bir daha söyleyeyim. Gece saat üçte de olsa, beşte de olsa bir Müslüman bana ulaşabilmeli. Ama bakıyoruz ki kimi beyefendiler gece saat ondan sonra kimse eve gelmemeli, telefonla bile rahatsız etmemeli. Niye? Efendi Hazretleri istirahata çekildiler efendim. Gündüz saat ondan önce kimse telefon açmamalı, kimse evinin ziline basmamalı. Niye? Efendi Hazretlerinin istirahatı bitmedi. Ya bu ne demek ya? Allah'ın Resulü sürekli insanların içindeydi. Keşke insanlar benim günlük iki üç saatimi kullansınlar. Keşke, her zaman söylüyorum, keşke Müslüman hanımlar, Müslüman erkekler benim iki üç saatimi kullansınlar. Ben zamanımı onlara infaka ayırayım, onlara hizmete ayırayım. Çünkü Peygamber Aleyhisselam diyor ki, Vallahu fi avnil abdi ma kanel abdu fi avni ahihi. Allah kulunun yardımındadır, kul kulların yardımında olduğu sürece. Bakın, Allah yardımını bir şarta bağlıyor. Kul kardeşlerinin yardımında olduğu sürece Allah da kulunun muavinidir, Allah da kulunun yardımcısıdır. Öyleyse fil dişi kulelerimize çekilmeyelim, insanların içinde yaşayalım. İnsanlardan gelebilecek eziyetlere katlanarak insanların içinde yaşayalım ki Allah bizi bağışlasın. İnsanlardan kaçmak, münzevi bir hayat yaşamak İslam'da yoktur. Bu konuyu anlatan birçok hadis var.
İşte bakın Allah'ın Resulü böyle bir hayat yaşadı. Nuh Aleyhisselam da dedi ki وَمَا أَنَا بِطَارِدِ الْمُؤْمِنِينَ. Sizin hatırınıza ey aristokrasi tabaka, ey elit tabaka, ben bu dinin temel taşları olan garibanları etrafımdan kovacak değilim. İn ene illa nezirun mubin. Ben apaçık bir uyarıcıyım. Ben bu dini anlatırım. Dileyen inanır, dileyen inanmaz. Ne oluyor yani? Siz bulunmaz Bursa kumaşı mısınız? Yani siz elit tabaka Müslüman olunca İslam izzet ve şeref mi kazanacak? Hayır. Ben apaçık uyarıyorum. Dileyen iman eder, dileyen inkar eder. Din bu kadar açık iken, bu kadar net iken sizin inanmanız için ben bu garibanları kovamam. Sizin inanmanız için ben Allah'ın istemediği bir yola giremem dedi Allah'ın elçisi. Kalu dediler ki le in lem tentehi ya Nuhu letekunenne minel mercumin. Bakın toplumun tehdidine. Ey Nuh, eğer bu işe bir son vermezsen, eğer bu işe bir son vermezsen ey Nuh, iki kere yeminle söylüyoruz ki seni recmedenlerden kılacağız. Seni recmedeceğiz, taşlayıp öldüreceğiz. Allah Allah. Eğer bu işe bir son vermezsen ey Nuh, hangi işe? Şu peygamberlik işine bir son vermezsen, şu bize ayet duyurma işine bir son vermezsen, bizi uyarma işine bir son vermezsen, bize cennetten cehennemden bahsetme işine, bize hesaptan kitaptan bahsetme işine bir son vermezsen, biz senin ağzını kapatmasını biliriz ey Nuh. Sen cennetten cehennemden bahsettikçe bizim iştahımızı kaçırıyorsun. Sen Allah'tan, sen kıyametten, sen hesaptan bahsettikçe, sen ahiretten filan bahsettikçe biz yiyeceğimiz naneleri yiyemez hale geliyoruz. İştahımız kaçıyor ey Nuh. Seni duymak ve dinlemek istemiyoruz. Bundan böyle ağzını açarsan bizim karşımızda Allah'tan, dinden, imandan, hesaptan, kitaptan, cennetten, cehennemden söz edersen senin o ağzını kapatmasını biliriz ey Nuh. Allah Allah. Kime diyorlar bunu? Yeryüzünün en şerefli bir insanına. Bize haydi haydi diyecekler öyleyse değil mi? Bize söyleyecekler. Haydi haydi diyecekler, üzülmeyin. Neler neler duyacaksınız. Bir Allah elçisine söyleniyorsa bunlar bize haydi haydi denecek. Hiç üzülmeyin. Nuh Aleyhisselam ne dedi? Kâle Rabbi inne kavmi kezzebun. Ya Rabbi kavmim beni yalanladı. Ya Rabbi kavmim beni yok farz etti. Ya Rabbi kavmim beni gelmemiş kabul etti. Ya Rabbi artık kavmim beni kale almaz oldu. Beni